Mutlu akşamlar. HamleTv Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. En güncel haberlerle karşınızdayız. Ben Berna Uçar. Toplu Konut İdaresi tarafından Muğla'da yapılacak ikinci etap konutlar için orman ile yaşanan sorun çözülerek arazinin tapusu TOKİ'ye devredildiği açıklandı. AK Parti Muğla Milletvekilleri Tıp Fakültesi Hastanesi ile ilgili olarak da ödenek sıkıntısı olmadığını ileri sürdüler. AK Parti Muğla Milletvekilleri Ali Boğa ve Profesör Doktor Yüksel Özden, Muğla'da görev yapan basın mensupları ile öğretmen evinde kahvaltıda bir araya geldi. İl Başkanı Nihat Öztürk ve Merkez İlçe Başkanı Mustafa Çelebi'nin yanı sıra partilerin katıldığı toplantıda milletvekilleri gelişmeleri değerlendirdi. AK Parti Muğla Milletvekili Ali Boğa, 2B arazileriyle ilgili olarak son gelişmeleri aktarırken Büyükşehir konusunda yaşanan bilgi ve kara propagandasına değindi. Boğa, Muğla Milletvekilleri olarak Maliye Bakanımız ile defalarca bir araya geldik. Vatandaşlarımızın, muhtarlarımızın ve belediye başkanlarımızın bizlere aktardığı sıkıntıları Maliye Bakanımıza aktardık dedi.
Önce kırsalda 1000 lira, mücavirde de 2000 lira peşinat ya da depozit dediğimiz müracaat bedeli vardı. Bazı vatandaşlarımızın bu bedeli yatıramadığını ve o günkü sayıya göre, 1,5 ay önceki sayıya göre 17.500 müracaatçımızın müracaatını yapamadığını dikkate alarak biz iki vekil olarak parlamentoda hem AK Parti grubumuzda hem Maliye Bakanlığı'nda yasayı hazırlayan ve parlamentoya sunan Maliye Bakanlığı nezdinde hem de ben Plan Bütçe Komisyonu üyesi olarak Plan Bütçe Komisyonu'ndaki arkadaşlarımızı bilgilendirme yaptık ve önce peşinatlar kaldırıldı. Peşinatların kaldırılması vatandaşa şunu getirdi. Peşinat nedeniyle müracaatı yapamayanların hak kaybı söz konusuydu. Bu kaybı önlemiş olduk. Daha sonraki ödemeyle ilgili bir şeyi yok bu peşinatın yatırılmaması. Peşinatı yatıranlar da zaten ilk ödemede hemen mahsup edilecek. Hani peşinatı yatıran arkadaşlarımız bizim paralar nereye gitti diye merak ediyorlar. Bir yere gitmedi. Onlar 2B ile ilgili rayişleri oturup da tapu alacakları zaman bedel neyse oradan hemen düşürecek. Birinci hamle buydu. İkinci hamle, tarlanın bulunduğu yerde bir değeri var. Ama vatandaş o tarlayla geçimini temin ettiği için satmak gibi bir şey yok. Satsa nereye gidecek? Üstünde iyi kötü yerleşecek ailesinin evi var.
Serası var, yerine göre ahırı var, kümesi var, yerleşmiş. Şimdi dolayısıyla efendim burayı satarsa ne kadar para ederden ziyade bu aile burada devlete yük olmadan ormanı da koruyarak geçimini temin ediyor. Bu açıdan bakılması gerektiği tezini baştan bu tarafa anlattık ve sonuçta parlamentonun da desteğiyle münhasıran tarım arazilerinde miktarına bakılmaksızın sadece ailesinin geçimini tarımla sağlayan tarım amaçlı kullanılan arazilerde de %50, rayiç bedelin %50'sini ödeyerek alma hakkı yeni geçen hafta çıkan yasayla yasalaşmış oldu.
AK Parti Muğla Milletvekili Profesör Doktor Yüksel Özden ise Toplu Konut İdaresi tarafından Muğla'da yapılacak ikinci etap TOKİ konutları hakkında bilgi verdi. Özden, 100 yoksul vatandaşımıza 100 ev projemizden vazgeçmedik. TOKİ ikinci etap alanında Orman Genel Müdürlüğü ile yaşanan sıkıntılar vardı. Bu sıkıntılar aşıldı. Bir iş yapmak için projeyi hazırlamak yetmiyor. Bu alan ağaçlandırılmak üzere ormana devredilmiş. Fakat ağaçlandırma çalışması yapılmamış. Şimdi bu arazi ormandan TOKİ'ye devredildi ve sorun çözüldü dedi. Muğla Eğergediği mevkiine kadar gelen doğal gaz boru hattının şehir içi dağıtım ihalesinin yapıldığını belirten Özden, ihaleyi alan firma 15 ay içinde Muğla merkezin doğal gaz hattını döşemek zorunda. Eylül 2014 tarihinde Muğla'daki konutlara doğal gaz boru hatlarının bağlantısı yapılacak dedi. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nin ödeneği ile ilgili bir soruyu cevaplandıran Özden, bizim ödenek sıkıntısı gibi bir sıkıntımız olmadı. Bu konuda Muğla Milletvekilimiz Ali Boğa ile birlikte Sağlık Bakanımız ile görüştük. Ödenek gibi bir sıkıntımız olmadı, olamazdı dedi. Muğla'daki bazı tarihi camilerin restorasyon işinin de önümüzdeki süreçte başlayacağını belirten Özden, Şeyh Camii'nin etrafı kamulaştırılarak restore edilecek. Vakıflar Bölge Müdürlüğü ekipleri hafta sonu Muğla'ya gelecek, gerekli incelemeleri yaptı. Sekibaşı Camii'nde de restorasyonu 15 Mayıs gibi başlaması planlanıyor. Şahidi Camii ve türbesinin restorasyonu konusunda kamulaştırmadan kaynaklanan bir gecikme yaşandı. Burada da çalışmalar devam ediyor dedi.
Restorasyonu yapılacak. Muğla merkezde Kurşun Camii etrafını düzenliyoruz. Şahidi ile ilgili çalışmamız devam ediyor. Devam ediyor dediğimizde bazılarınız adım bekliyor ama yanındaki binanın kamulaştırılmasıyla ilgili süreç uzadı. Çünkü varislerine ulaşma, rızalarını almak konusunda birileri, bir ekibimiz çalışıyor ama orada süreç uzadı. Onunla ilgili çalışmamız devam ediyor. Konakaltı Mescidini bu yılın ikinci yarısında restore ettiriyoruz. Samuhane Camii'nde restore ettiriyoruz. Bizim bildiğimiz daha çalışacak birkaç tane yer var ama alt çalışması, ön çalışmaları yapılıyor. Tekrar sayacak olursak, Kurşunlu Camisi'nin etraf düzenlemesi, Şeyh Camii'nin kamulaştırılarak etrafının düzenlenmesi, Şahit Camii'nin düzenlenmesi, Sekibaşı Camii'nin düzenlenmesi, Konakaltı Mescidi'nin restorasyonu ve Sabunhane Camisi'nin restorasyonu yapıyoruz. İşte proje ise, işte bu gerçekten ben teşekkür ediyorum. Herkesin sahiplendiği kendi ilimizde biz birçok yerde konuşurken diyoruz ki bizim toprağın altındakilere de borcumuz var, üstündekilere de borcumuz var. Bunu sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Vakıflarla görüştük, iki vekil olarak gittik, genel müdürle kaç görüştüler, daire başkanıyla görüştük. Cumartesi günü de Aydın Vakıflar'dan bir arkadaşımız geldi. Tek tek bu noktaların her birini ziyaret etti. Hemen ekleyeyim bu arada önümüzdeki günler içerisinde değerli basın mensubu arkadaşlarımız, o gün oraya gidenler türbenin restorasyonu yani yapım inşaat çalışması başlıyor. Ben geçen sefer tüm Muğla kamuoyuna, Muğla sivil toplum kuruluşlarına, belediyeye, herkese, teşkilatlarına teşekkür ettim. Projenin kabulünü
Muğla 112 Acil Servis Hizmetleri ve Verem Savaş Dispanseri'nin bulunduğu binanın kalorifer kazanı patladı. Olayda can kaybı ve yaralanan olmazken kalorifer kazanı temizlik yapmak için kazan dairesine giden kaloriferci patlamadan yara almadan son anda kurtuldu. Muğla 112 Acil Servis Hizmetleri ve Verem Savaş Dispanserlerinin bulunduğu binada görevli Recep Sungur her ay gerçekleştirdiği kalorifer kazanı temizliği için kazan dairesine girdi. Kalorifer yakma sertifikası bulunan görevli Sungur, kalorifer kazanının kapağını açarak temizlik yapmaya başladı. Görevli daha sonra kısa süreliğine kazandan uzaklaştığı esnada kalorifer kazanı aniden patladı. Can havliyle kendisini kazan dairesinden dışarı atan Sungur hemen Muğla Belediye İtfaiye ekiplerini ve polisi aradı. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri kazan dairesinde patlamanın ardından çıkan yangını söndürürken polis ekipleri olası bir patlama riski için çevre güvenliğini aldı. Olayda kaloriferci Recep Sungur yara almadan kurtulurken polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
Orada bir şey yok.
Muğla'ya tırlar ile gönderilen konteynerlerin vatandaşlar arasında Suriyeliler geliyormuş iddiası üzerine Muğla Afet ve Acil Durum Müdürlüğü konuya açıklık getirdi. Konteynerlerin acil ve afet durumlarında kullanılacağı açıklandı. Van depreminde depremzedelerin geçici barınma ihtiyacını karşılayan deprem konteynerlarının boşa çıkması sonrası boşta kalan konteynerler deprem riski fazla olan illere gönderilmesi başlanmıştı. Muğla'ya da her gün tır ile gelen deprem konteynerleri Düzeyin mevkiindeki orman işletme deposuna saklanıyor. Sürekli tırlarla ile gelen deprem konteynerleri ile ilgili vatandaşlar arasında Suriyeliler gelecekmiş iddiası üzerine Muğla İl Afet ve Acil Yardım Müdürlüğü tarafından ikinci defa açıklama yapıldı. Yapılan açıklamada depremzedeler tarafından kullanılan konteynerler ilimizin de içinde bulunduğu farklı illere ihtiyaç halinde kullanmak üzere gönderilmeye başlandı. Bu kapsamda Muğla'ya gönderilmesi planlanan 450 konteynerden 166'sı geldi. Konteynerlardan 80'i Fethiye'ye gönderilirken kalanlarında Muğla Merkez Yılanlı Orman Deposu saklanacak. Konteynerler sadece acil ve afet durumlarında kullanılmak üzere depolanmaktadır. Kamuoyunda başka amaçla kullanılacağı yönündeki duyumlar gerçeği yansıtmamaktadır denildi. Muğla'nın Bodrum ilçesi Yalıkavak beldesinde Neşe Doğan İlköğretim Okulu'nda öğrencilerin üzerine su deposu devrildi. Muğla'nın Bodrum ilçesi Yalıkavak beldesindeki Neşe Doğan İlköğretim Okulu'nda şiddetli rüzgar nedeniyle öğrencilerin üzerine su deposu devrildi. Su deposunun altında kalan 10 yaşındaki 4A sınıfı öğrencilerinden Pınar Sağıt ve Nazlı Altun ağır yaralandı. Su deposunun üzerlerine düşmesi sonucu yaralanan iki öğrencinin imdadına öğretmenleri yetişti. Okul yetkililerinin 112 ekiplerine haber vermesiyle olay yerine birçok ambulans sevk edildi. Sağlık ekiplerince Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırılan öğrencilerden birinin durumunun ağır olduğu belirtildi. Sağıt'ın beyin kanaması geçirdiği ve yaşam mücadelesi verdiği öğrenildi. Kazayı duyan öğrenci velileri Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Yalıkavak Belediye Başkanı Mustafa Saruhan, İlçe Milli Eğitim Müdürü Mustafa Özcan, Okul Müdürü Muzaffer Çakmak, Bodrum Devlet Hastanesi'ne giderek çocuklarının durumuyla ilgili bilgi aldı.
Sakın ona yanaşma. Ona müdahale ediyor. Sakın ona yanaşma.
Şimdi arkadaşlar
Neşe Doğan İlköğretim Okulu Müdürü Çakmak ve 4 öğretmenin Emniyet Müdürlüğü'nce ifadeleri alındı. Bodrum Devlet Hastanesi'ne gelen Kaymakam Doktor Mehmet Gödek Merdan, bir ihmal söz konusu ise gerekenin yapılacağını ifade ederek, Yalıkavak beldemizde bulunan İlköğretim Okulu'nun çatısındaki depo içi boş plastik bir depoymuş. Fırtınadan dolayı su deposu çocuklarımızın üzerine devrilmiş. Bir çocuğumuzun durumu iyi, diğer çocuğumuzun durumu biraz daha ciddi. Beyin ameliyatına alındı. İnşallah sağlığına kavuşur. Şu an soruşturma aşamasında okul. Bizim için önce çocuklarımız önemli. Olayın soruşturmasını yapacağız. Okul müdürlüğü hakkında soruşturma başlattık. Soruşturmadan sonra her şey belli olacak dedi.
beyin ameliyatına alındı. İnşallah o da hayırlısıyla ameliyattan çıkar, sağlığına kavuşur. Bütün temennimiz bu. İnşallah iyi olur.
Sayın Valim, su deposu orada duruyormuş yoksa sökülmüş yoksa bağlı bir şekildeyken mi kurtulmuş orada?
Yani işte onu tam bilemiyoruz. Biz tabii çocuklarımız önemli bizim için. Onun soruşturmasını yapacağız. Soruşturma açtık. Okul müdürlüğü hakkında o artık soruşturmadan sonra belli olacak. Yani nasıl düşüyor bu, nasıl olmuş. İnşallah bir an önce çocuklarımız düzelir. Ondan sonraki işler devam eder.
Hamle Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bülteninde sizlerle birlikteydik. Yarın en güncel haberlerde yeniden birlikte olmak dileğiyle, hoşçakalın.